Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cemre şey yapacak, dövme yapacak. Cemre kendisine panda stili. İstersen uygulamaya geçelim Cemre.
Geçelim, ben bir malzemeleri tanıtayım abicim. Böyle bir makas, dövme, ıslak mendil.
Makas, ısl ıslak mendil.
Şimdi nereme yapacağımı ben bulamadım. Nereme yapayım? Gözükmeyen bir yerim olsun çünkü okula. Buram mı?
Bura ne olursa iyi olur.
Oram mı?
Ha.
Ya şuram olsun, olabilir aslında. Ama burası pek gözükmez.
Yani.
Burayı yapıyorum.
Yap. Öğretmenin bir şey demesin.
Demez. Şu küçük pandayı yapayım mı?
Yap.
Şu küçük pandayı işte neyse.
Oradan kes.
Bunu yapacağım arkadaşlar.
Oradan kes. Biraz göster bir ön kameraya.
Şöyle. Böyle etrafından kesiyoruz.
Rapunzel, Rapunzel.
Videodayız. Farkındasın değil mi?
Ama videoda sponsor olan şeyden de bahsedeyim ya.
Dur.
Bu videoya sponsor olan arkadaşlar Katana Rap'in şarkısı var. Bu videoya sponsor olan bir şarkıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Katana Rap geçenlerde Rapunzel şarkısını çıkarmış. Onu da keyifle dinlemenizi umuyoruz. Değil mi Cemre?
Evet arkadaşlar.
Ben mesela YouTube müzikten dinliyorum.
Şimdi yapıştıracağım.
Yapıştır.
Çok korkuyorum. Hadi bismillah. Şimdi ıslak mendilimizi arıyoruz. Alıyor, arıyoruz evet.
Ağzın dilin kurudu değil mi?
Evet gerçekten heyecanlıyım çünkü bayağı.
Heyecanını kaybetme. Heyecanlanma.
Oh çıkıyor çıkıyor, evet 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 oluyor.
Dur sana yardım edeyim.
Hayır hayır gerek yok. Biraz yüz tabanlarına.
Öyle dövme yapma canım çekiyor. Onun panda yerine uçak yaparım koluma.
Ben sana yaparım dövme istersen.
<laughs>
Gerçekten yaparım.
Şaka yapıyorum.
Uçaklı dövme var bende.
Var mı?
Evet.
Nereden buluyorsun böyle şeyleri?
Kırtasiyelerden falan.
Annem görürse.
Çıkan. Arkadaşlar açıyoruz. E bu yarısı oldu.
Neyse, kulaksız bir pandamız oldu arkadaşlar.
Yani onu da atarız çöpe.
At bakalım bunu çöpecim abici. Arkadaşlar gerçekten ne?
Bunu şey yapayım mı? Bunu.
Bunu da al. Hayır, bunu atma. Şunları at.
Ben bunları atıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Boyası elinize hiçbir şekilde geçmiyor. Kalıcı kal gibi gözüküyor ama ben bir video durdurayım.
Teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.